Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl Instagram hesaplarınızı geliştirebilirsiniz? Sizlere detaylı bir şekilde bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şu anda bin iki yüz yetmiş dört tane takipçiye sahip bir tane takipçimizin Instagram hesabındayız. Bugün kendisi bizlerden hesabını geliştirmemizi istedi. Bizler de bugün arkadaşlar sosyal medya hesaplarımızı nasıl en hızlı şekilde geliştirebiliriz? Sizlerle beraber bugün bunu inceleyeceğiz. Bu işlem için ben Anabay'ın sitesini kullanacağım. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızı geliştirebiliyoruz arkadaşlar. Sitede iki tane ücretsiz para kazanma yöntemi var. Bu sayede bedava bir şekilde de kendi hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Bizler sitenin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle ücretsiz yol butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma aşamasına asla Instagram hesap bilgilerimizi girmek zorunda değiliz arkadaşlar. Şifresiz bir şekilde kayıt olup geri gelip giriş yapıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi bizler de şu anda siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Dilerseniz hemen başlayalım, hesabımızı geliştirelim. İlk önce ücretli bir şekilde geliştirelim. Daha sonrasında nasıl bu işimi ücretsiz yapabiliyorsunuz sizlere onlardan bahsedeceğim. Tıkladım kategori bölümüne. Buradan bütün sosyal platformlar var. So işte YouTube, Facebook, Twitter, Kick gibi bütün sosyal medya platformları var. Ben buradan Instagram bölümüne geliyorum ve takipçi kısmına herhangi bir tanesini seçeceğim. Türk takipçiler var, kadın erkek takipçiler var, garanti var, yabancı var vesaire. İstediğinizi seçerek kullanabiliyorsunuz. Türk kısmına tıkladım mesela. Servis bölümüne tıklayıp buradan da bir tane servis seçmem gerekiyor. Aynı şekilde farklı tarzlardan da yine servisler mevcut. Buradan geliyorum ve bir tanesini seçiyorum. Hemen Instagram hesabına geçip şöyle profil linkimi kopyalıyorum ve bunu link bölümüne yapıştırıyorum. Son olarak atmak istediğim takipçi adedini buraya giriyorum. Örnek olarak mesela yüz tane hesaba takipçi göndermek istiyorum. Yazdım yüzü, sipariş butonuna tıkladım ve mevcut görmüş olduğunuz gibi şu anda siparişimiz site içerisinden oluşturulmuş durumda. Artık Instagram hesabımıza yüz tane takipçi gelecek ve bu sayede hesap geliştirilmiş olacak arkadaşlar. Buradan bakiye kısmına geçiş yaptığımda istediğiniz herhangi bir ödeme yöntemini seçerek siteye bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz. Çok kolay artık bu zaten. Ya da sayfayı şöyle aşağıya kaydırdığımızda burada görev yaparak bakiye kazanabileceğiniz bir bölüm bulunmakta. Buradaki görevleri inceleyebilirsiniz. Bu birinci ücretsiz para kazanma yöntemi. İkincisi de satış ortaklığı kısmı olmakta. Burada da site bizlere davet linki veriyor. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara veya arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizi birini seçerek bakiye iletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiyeyi site içerisinden kullanabiliyoruz. Siparişlerin bölümüne geldiğimizde önceki siparişimizi kontrol ederken destek sistemi kısmına gelerek de herhangi bir konu sorun yaşarsak buradan destek talebi falan oluşturabiliyoruz. Onlar da mevcut zaten arkadaşlar. Artık bin iki yüz yetmiş dört tane takipçimizin sadece artış göstermesini bekleyeceğiz. Sizler de kolay bir şekilde hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.